Canlılar dünyası ilk bakışta rastlantısal ve karmaşık gibi görünse de doğanın içinde gizli bir matematiksel düzen yatar. İşte bu düzeni anlamaya çalışan bilim dalına matematiksel biyoloji ya da biyomatematik denir. Matematiksel biyoloji, canlı organizmaların yapılarını, işleyişlerini ve etkileşimlerini açıklamak için matematiksel modeller kullanan disiplinler arası bir bilim dalıdır. Bunu yaparken diferansiyel denklemler, istatistiksel yöntemler, cebirsel modeller ve bilgisayarla simülasyon gibi araçlardan yararlanır. Bu alanın temel amacı, biyolojik sistemleri nicel olarak ifade etmek, yani sayılarla ve formüllerle açıklamaktır. Bu sayede göze görünmeyen ya da deneyle test edilmeyen süreçler bile anlaşılabilir hale gelir. Matematiğin biyolojiye entegrasyonu sanıldığı kadar yeni değildir. on üçüncü yüzyılda Fibonacci, ünlü sayı dizisini tavşan popülasyonlarının artışını modellemek için kullandı. on sekizinci yüzyılda Daniel Bernoulli, çiçek hastalığının nüfusa etkisini matematiksel olarak inceledi ve Thomas Malthus bin yedi yüz doksan sekizdeki eseriyle insan nüfusunun geometrik olarak arttığını ancak kaynakların aritmetik olarak büyüdüğünü ifade etti. Modern matematiksel biyolojinin kurucularından biri olan D'Arcy Thompson, bin dokuz yüz on yedi tarihli On Growth and Form adlı kitabında organizmaların şekillerinin fiziksel ve matematiksel yasalarla nasıl belirlendiğini gösterdi. Bugün onun çalışmaları hala morfogenez ve biyolojik form analizlerinde kullanılmaktadır. Matematiksel biyolojinin tarihindeki en çarpıcı örneklerden biri olan Leonardo Fibonacci'ye daha yakından bakalım. Fibonacci, bin iki yüz iki yılında yayımladığı Liber Abaci adlı kitabında o dönemde alışılmadık bir şekilde Hint-Arap rakam sistemini tanıtmanın yanı sıra biyolojik bir probleme matematiksel çözüm üretmiştir. Tavşan üreme modeli. Peki bu ünlü Fibonacci dizisi nasıl ortaya çıktı? Fibonacci şu soruyu sorar. Bir çift yeni doğmuş tavşan her ay sonunda cinsel olgunluğa erişiyor ve her ay bir çift yavru doğuruyorsa, bu çift tavşan ideal koşullarda bir yıl boyunca çoğalırsa toplam kaç çift tavşan olur? Bu problemin çözümünde her ayki toplam tavşan çifti sayısı bir önceki iki ayın toplamlarının toplamına eşit olarak ilerler. Yani şöyle bir dizi oluşur. bir bir, iki üç, beş sekiz, on üç yirmi bir, otuz dört ve böyle devam eder. Bu diziye Fibonacci dizisi denir. Matematiksel olarak tanımlarsak Fn eşittir Fn eksi bir artı Fn eksi iki, F bir eşittir bir, F iki eşittir bir. Bu sadece eğlenceli bir sayı oyunu olmaktan çıkar. Fibonacci dizisi doğada çok sayıda canlı sistemde karşımıza çıkmaktadır. Örnek olarak ayçiçeği tohumlarının spiral diziliminde, çam kozalağındaki pulların yerleşiminde, ananas kabuğundaki desenlerde, bazı salyangoz kabuklarının büyüme oranlarında karşımıza çıkar. Bütün bu örnekler canlı sistemlerin büyüme ve organizasyon süreçlerinde matematiğin ne kadar doğal bir şekilde yer aldığını gösteriyor. Fibonacci bu yönüyle matematiksel biyolojinin en eski öncülerinden biri sayılır.
Biyolojik bir sistemi anlamanın ilk adımı, onun matematiksel bir modelini oluşturmaktır. Bu sistemdeki unsurların değişimini tanımlayan bir dizi denklem anlamına gelir. Örneğin, bir hücre döngüsünü modellemek istiyorsak, her proteinin konsantrasyonunu zamana göre ifade eden diferansiyel denklemler kurarız. Bu modeller genellikle ikiye ayrılır. Deterministik modeller, örneğin O D E'ler, yani Ordinary Differential Equations, sistemin her başlangıç koşuluna göre kesin bir çıktısı olduğunu varsayar. Stokastik modeller ise rastlantısal değişkenleri ve olasılıkları hesaba katar. Özellikle hücre içi protein konsantrasyonu gibi moleküler düzeydeki olaylarda bu tür modeller önemlidir.
Şimdi ise Daniel Bernoulli ve çiçek hastalığı modelini inceleyelim. Matematiksel biyolojinin erken örneklerinden biri, ünlü matematikçi Daniel Bernoulli'nin bin yedi yüz altmış yılında geliştirdiği çiçek hastalığı, yani variola modelidir. Bu model, bir enfeksiyonun toplum sağlığına etkisini nicel olarak değerlendirmeye çalışan ilk bilimsel girişimlerden biri olmuştur. Bernoulli, o dönemde ölümcül olan çiçek hastalığına karşı uygulanan variolasyon, yani hastalığı hafif geçirmiş bireylerin lezyonlarından alınan materyalin sağlıklı bireylere verilmesi yönteminin toplum genelinde uygulanmasının ortalama yaşam süresi üzerindeki etkisini değerlendirmek istiyordu. Bernoulli'nin modeli, sabit doğum ve ölüm oranlarına sahip, dengede olan bir nüfus varsayımına dayanır. O, her yaştaki bireyin çiçek hastalığına yakalanma ve hastalık nedeniyle ölme olasılığını içeren bir diferansiyel denklem sistemi oluşturdu. En sade haliyle denklem bu şekildedir. Bernoulli bu model aracılığıyla şunu hesapladı. Eğer toplumun tümü variolasyonla bağışıklık kazanırsa ortalama yaşam süresi yirmi altı virgül altı yıldan yirmi dokuz virgül dört yıla çıkabilir. Bu da yaklaşık yüzde onluk bir artış anlamına geliyordu. Bu analiz, halk sağlığı politikalarına bilimsel veriyle yaklaşmanın ilk örneklerinden biri oldu. Bu model, variolasyonun bireysel risklerine rağmen toplumsal düzeyde net bir fayda sağladığını gösterdi. Aynı zamanda Daniel Bernoulli'nin bu çalışması, modern epidemiyolojik modelleme kavramının temellerini attı. Ayrıca bulaşıcı hastalıkların matematiksel analizine de öncülük etmiş oldu. Matematiksel biyoloji, yaşamın karmaşıklığını formüllerle anlamamıza ve tahmin etmemize olanak tanıyan büyüleyici bir alandır. Canlıların gelişimi, yayılımı ve evrimi gibi konulara sadece mikroskopla değil, aynı zamanda matematikle de bakabildiğimiz bir çağdayız. Doğanın ardındaki matematiği görmek, onu kontrol etmek için ilk adımdır.